Herkese selamlar beyler, bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz? Abi bugün sizlerle Sweet Bonanza'dayız ve de deli çoban taktiği yapacağız. Bunu bilirsiniz abicim, zaten Sweet Bonanza'da böyle oynuyoruz. Bu nedir? Abi atıyorum 1100 liralık, şöyle 1000 liralık yatırdık. %10 bonusumuzu da aldık. Şimdi buradan da istediğimiz şey böyle yükseklerden bir bonusa girmek. Tabii ki bu oyunun RTP'si yüksek. Daha hızlı bonuslara girme şeyi yok da RTP neydi? Geri ödemesiydi. Ama işte bu bonusa girene kadar şurada bir tane yapıştırsak çok yüksekten abi işte o zaman şöyle bir bak, çok da bir şey kalmıyor biliyor musunuz? Yani atıyorum şu bonustan girdim, 200x aldım, çıktım gittim. Yani taktiğimiz olursa tek de direkt bitirmedir abi. Ama bu da tabii ki yine çok büyük şans. 3. Çok büyük şans gerektiriyor. Bizde o var mıdır? Hiç sanmam. Yine 3. Yine 3. Abi şaka gibi ya. Şu üçlerden işte bir tanesini tutmak lazımdı. Onun 4 olsaydı, o 4 olsaydı o zaman işte bizim için işler güzelleşecekti de. Ne yaptı? Böyle bitirmedi. Böyle bitirmedi lan. Helal lan sana. Abi yani bu riski aldık. Ama şurada bir mükafatını görmemiz lazım. Aynen öyle. Bir iki bir şey daha. Bir iki bir şey daha patlasın. Şu maviler falan gitsin ya. Abi 25'e almışız. Kanka bir şeyler patlatır mısın rica etsem ya? Bura ekran da çok kötü ki. Ekran da inanılmaz kötü. 8'imiz var da. Abi şu <laughs> nasıl ya? Elmalar da gitmedi. Erik. Erik de mi yok? Erik de mi yok? Kanka erik de mi yok ya? Neyse uzatma geldi Allah'tan. Oh. Hadi şurada bir 100x. Kanka Allah'ının aşkına bir şeyler patlat ya. Heh şöyle mor. Çok güzel lan. Burası çok... Oğlum burası çok iyi lan. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar oğlum. Ya dedik dedik bakın deli çoban taktiği dedik ya. Daha ne diyelim abi size, daha ne diyeyim ya.
Bu ya bu kadar ya bu oyun. Bakın girdik. Çat çat çat. Çevirdik. Ve de olma son spinde artı 5 spin falan geldi. Oh. Oh. Ya Rabbül Alemin. Vallahi kalbim bir başka attı ya. Oh tamam, siz de bu güzel kazancın hatırına kanala bir abone olup like atmayı unutmayın abi. Ayrıca da aşağıda neyimiz vardır? Önerdiğimiz, güvendiğimiz siteler. Oradan girip güvenli oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Bir tane daha lan. Bir tanecik daha spin yok mu lan? Bir tane daha saplayalım. Ondan sonra sen yoluna ben yoluna kardeşim. Sweet Bonanza bugün güzel gibi be. Ne dediniz? Abi 30 liradan çok da şaşmaya gerek yok. 500x'e aldık biraz önce. 500x oluyor değil mi lan? Doğru, 500x. Oy, iki tane daha indim mi? Güzel de patladık da. Heh, şöyle bak, şu dünyada en sevdiğim oyun tipidir. Zaten kazanmışsındır. Karınla oynuyorsundur. Yani paranı çekeceğin para bile bellidir yani, o derece. Burada maksimum, yani tabii ki duruma göre değişir de bizim zorlamamıza da göre değişir abi. En kötü ihtimalle, yani en en kötü, umarım hiç öyle bir şey görmeyiz. En kötü ihtimalle 10.000 TL'de dururuz ya. 10.000 TL iyidir babacım. Hiç öyle laga luga yapmadan farmımızda, bakın farm kazandırıyor abi. Ben gidip iki tane, tabii ki o insanın şansı nerede nasıl vuruyorsa orası ayrı mesele. Kimisi var hayatta farm yapmaz, gider bir anasını satayım 3 liralık Sweet Bonanza 1000'de satın alım yapar. Oradan max win bulur. 3 lira da yok da 2 liralık diyelim. Yani bu tamamen şans. Tamamen denk gelme. Ama tabii ki oyunu da bileceksin. Bakın bizim burada yaptığımız şey oyunu bilmek abi. Nedir bu? Diyoruz ki zaten RTP'si yüksek, geri ödemesi bol. Yani yüksekten çevirdiğimizde 30 spin çevireceksen bu oyunda sen 30 spin değil 100 spin çeviriyorsun. Böyle olunca da yüksekten çevirmeye sana biraz daha müsaade ediyor oyun. Bu ne yapıyor işte? Geri ödemede sürekli seni bir su üstünde tutuyor, yine şey yapıyor. Tabi şansın yaver giderse de, ah şuradan insene iki tanecik be. Şansın yaver giderse de bir tane de böyle, hadi lan, hadi be oğlum, hadi lan. Oğlum kalplere kadar gitti.
Yani şansın bazen de böyle yaver gitmeyebilir. Mesela o 150 TL'de böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Ya girmeden bayağı moral bozucu, sıkıntı yaratıcı olurdu. Ha, işte ne diyoruz? Oyun bilmek, oyunu kendine göre şekillendirmek abi. Böyle bir 30 spinde biraz yavaş yavaş yükseltiyoruz ya. Dediğim gibi zaten bu oyun geri ödemesi... Of, ah be oğlum, ah be oğlum. Şu üçlülerden bir tane de dördüncüyü bulsak, şu dördü bulsak yetecek bize de. Aynen böyle abi. Çat çat patla ya. Bakın mesela biraz önce anasının canıymış kanka, gene 3. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane indireceksin lan. Allah'ım. Abi biraz önce dediğim gibi eğer şanslıysanız zaten ne yaparsanız yapın bir noktada olur. Ama işin özü oyunu yine de bilmek. Bakın sabahtan beri yine çeviriyor. Ay yine 3, yine 3. Babacığım ne yaptım ben sana? Tamam güzel bir tane kazandık da ver bir kez daha oynayalım be. Yine 3. Uy. Uy. Hadi bir tanecik indireceksin. Abi bu üçlere niye takılı kaldık biz bu kadar? Şaka gibi ama sadece 3 bak gene 3. Abi bu şaka olmalı ya. Oyun bizimle tamam güzel kazandırdı. Şu an bir şey demek istemiyorum. Ama ve lakin yapma yani bu kadar. Bu kadar da olmaz. Yani 3 3 3 3 çok aşırı oldu abi bu sefer. Abi şöyle bir şey yapacağım. Artık bir tane gelmesi gerekiyor yani. Bak dediğim gibi ilk başta 30 spinde girdik. Şimdi kaç spin oldu? Bak ne kadar yüksekten çeviriyoruz. Yok. Bu biraz da böyledir. Değil mi? Oh. Yani cidden ama böyle olunca da bir tık can sıkılıyor. <laughs> 3 tanesi yan yana. 3 tanesi yan yana, bir tanesi yok. Yok abi yok. Ne yaparsam yapayım düşmüyor ya. Dur amuda kalkıp geliyorum abi ben. Bir saniyenizi <laughs> alacağım diyormuşum şimdi. Yok yok. O kadar totemlere girmeyelim değil mi? O konulara girmeyelim.
Güzelinden her videoda olduğu gibi bir tane daha şarkı referansımızı <laughs> verdik abi. Şarkı referansımızı verdik. Bak anlamadan 5K yedik. Yani yiyeceğiz gibi duruyor. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Sürekli geldiğinde sizler de fark ediyorsunuz. Genelde bakın genelde kalbin üstünde, yani kalp sembolünün o şeyin üstünde 7. Şöyle iki tane başka zamanlarda da inmeni beklerim kardeşim. Böyle salaktan bir tane atıyorsun, iki varken bırakıyorsun. Hoş değil. Abi dediğim gibi alt sınırım bellidir ya. Böyle bir tane sadece bonusa girdiğimiz bir oyun olacak da. Abi 30'dan girdik diye yapıyorum sadece bunu. Kaç? 20 spin çıkartıyor sanırım. Daha fazlasını da çıkartır da biz en kötüsüne kendisini hazırlayalım. Yok abi oyun bozuldu, girmiyor. Oyun bize mi bozuldu, kasası mı boşaldı, hiçbir fikrim yok. Sadece de 10K kazandık. Anasını satayım, sendeki 10K çerezliktir lan. Yok baba. Bak mesela dediğim gibi 20'den daha da fazlasını arttırıyor. Dediğim gibi bu geri dönüşü vesaire bu şekilde oluyor abi. Delirip bir 10 bin liralık satın alalım mı? Yok yok. Yok. Yok hocam, bizim o taraklarda bizi bulamazsınız, bilirsiniz. Yani bizi bilen bilir. <laughs> Biz bu kazancı aldıysak iyidir. Her zaman kazanç cebe yakışır. İki tane düştün geldi. Aynen. Başka evrende en güzel halinle sen hayata karış. Ben 5000 liramı daha iyi yiyeceğim. Yani bu şöyle bir de ekolu ses ya, sanki 4 tane geldi gibi oluyorum anasını satayım. Abi hiç mi gelmez ya? Bu kadar da olmamalıydı bu arada. 2 tane düş lan. 2, 4, 7 aynen. Karpuz düşmüyor amına koyayım. Tövbe yarabbim. Neyse bu görüntüyle de vedalaşıyoruz abi. Böyle son spin 50 liradan. Çok güzel oyun. 1000 lirayı nasıl 10.000 lira yaparız adlı oyunumuza geldik. Ki 165 lirada girdik. Bonusa da girmedik. Rahat rahat. Rahat rahat çekimimizi yapalım. Yani daha ne? Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşüyoruz efendim. Bay bay.